Affetmek çoğu insan için zor bir durum çünkü yaşananları hazmedememek uzun yıllar bununla cebelleşmek anlamına gelir. Fakat 5 ülkede yürütülen bir araştırma affetme öğretildiğinde, uygulandığında ve başarıldığında daha iyi zihinsel ve genel refah elde edildiği gösteriliyor.
İnsan fikirlerini bir tutmak kişiyi çoğu zaman yanılgıya düşürebilir çünkü dünyadaki insan sayısı kadar farklı algı da mevcut. Düşülen yanılgılar ya da yanlış anlaşılmalar da bireye kendi içinde bazı sorunlar yaşatabilir. Psikolog Ever Worthington, evlilik danışmanlığı kariyerinin başlarında birçok çiftin hakaretler ve yanlışlar nedeniyle öfkeli olduğunu fark etti ancak birbirlerini affettikleri takdirde ilerleme kaydedebileceklerini anladı. Bu nedenle de affetme ve affetmenin insan üzerindeki etkisi hakkında bir araştırma yapmaya başladı. Affetme eylemi genellikle topluluklar tarafından tartışılsa da Worthington, affetmenin sağlığı iyileştirmede yararlı bir strateji olabileceğini keşfetti. Washington Post'un haberine göre kendisi ve meslektaşları kısa bir süre önce 5 ülkede yürüttükleri bir çalışmayı tamamlayarak, affetmenin öğretildiği, uygulandığı ve başarıldığı zaman zihinsel ve genel olarak daha iyi bir refahla sonuçlandığını gösterdiler. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki benzer çalışmalarda da faydalar gözlemlendi. Harvard Halk Sağlığı Okulu'nda epidemiyoloji profesörü ve İnsani Gelişme Programı direktörü olan Tyler Vanderwiel, bulguların halk sağlığı için geniş etkileri olduğunu söyledi. Yeni araştırmanın yazarlarından ve Harvard Konferansı'nın organizatörlerinden Vanderwiel, haksızlığa uğrama deneyiminin oldukça yaygın olduğunu düşünüyorum. Bu affetme çalışmalarının ruh sağlığını iyileştirmek için kullanılabileceğini gördük. Bu yaygınlaştırılırsa toplumun ruh sağlığı üzerindeki etkileri önemli olabilir, dedi. Madison'daki Wisconsin Üniversitesi'nde eğitim psikolojisi profesörü olan Robert Enright liderliğindeki diğer araştırmacılar da gençlere yönelik programlar için affetme konusuna odaklandılar. Araştırmalar, affeden çocukların akademik olarak daha başarılı olduğunu ve genel olarak affetmenin diğer şeylerin yanı sıra daha düşük kan basıncı, daha iyi uyku ve daha az kaygı ile sonuçlanabileceğini gösterdi.